Meslektaşlarıma teşekkür.
Sayın Bakanlarım,
Sayın Bakanlarımız tarafından anı imzalarının atılması. Güdüm Kiti-82 projesi de işte bu strateji.
Ve Hava Kuvvetleri Komutanımız Orgeneral Sayın Hasan Küçükakyüz'ü davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Bakanlarım, Sayın Komutanım, saygıdeğer misafirler. Simetrik ve asimetrik tehditlerin bulunduğu bölgemizdeki gelişmeleri yakından takip etmek, günümüz gelişmelerine göre ihtiyaç duyulacak sistemleri tasarlamak, hava kuvvetleri için olmazsa olmaz görevlerden birisidir. Uluslararası hukuk ve insani yaklaşımlar açısından etkinin hassas olarak oluşturulması son derece önemlidir. Hassas angajman yeteneği için sahip olmamız gereken en kritik sistemler, milli olarak geliştirilmiş uzun menzilli akıllı mühimmatlar ile milli seyrüsefer ve konumlama sistemleridir.
Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı olarak hassas etki oluşturmadaki maksadımız zamana, coğrafyaya ve meteorolojik koşullara duyarlı, her türlü hedefi noktasal olarak tesir altına alabilecek, çevresel hasarı sıfıra indirgeyebilecek yeteneklere sahip olmaktır. İcra edilen teröristle mücadele, Barış Pınarı, Fırat Kalkanı, Bahar Kalkanı ve Pençe Kartal harekatlarında envanterimizde bulunan milli akıllı mühimmatların sayısının ve çeşitliliğinin artması vesilesiyle her hava şartında yüksek hassasiyetle hedefler %100'e yakın bir başarı oranında etki altına alınabilmektedir. Her türlü ihtiyaca cevap verebilecek çeşitlilikte hassas lazer ve kanatlı güdüm kitleri, uzak mesafe standoff mühimmatlar, lazer ve INS GPS güdümlü sistemler ve SİHA'larımızda kullanılan MAMLE mühimmatları sayesinde sabit ve hareketli hedeflere yüksek başarı ve hassasiyetle nüfuz etme imkanı yakalanmıştır. Yakın zamanda envantere girecek olan çok farklı geliştirilmiş akıllı mühimmatlar ile Göktuğ ailesi milli hava füzeleri için geri sayım heyecanını sinir uçlarımıza kadar hissetmekteyiz. Unutmayalım ki savunma sanayinde meydana gelen milli gelişmeler bizleri ne kadar gururlandırsa, kendimize olan güvenimizi ne kadar artırsa azdır. Lakin milli olarak ürettiğimiz akıllı mühimmatlarımızı kendi milli muharip uçağımızdan tevcih edip, kendi coğrafi konumlama uydumuzdan sinyal kaynağı üretiseye kadar bizlere rahat olmayacaktır.
TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Sayın Hasan Mandal'ı davet ediyorum. Buyurun hocam.
Öncelikle bu TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen, daha sonra teknoloji transferini birlikte yaptığımız ASFAT'la birlikte yapmış olduğumuz bir başarı. Ülkemiz için ortak bir başarı. Dolayısıyla TÜBİTAK'ın her zaman arzu edilen, kendine verilen görevi teknoloji geliştirme süreci. Ama bu teknolojinin ülkemizin ihtiyaçları noktasında özellikle savunma sanayimizde kullanıyor hale gelmesi ve bunu şu an için 100'le başlayan ama daha ileri sayılara artacak olan bir düzeye çıkartılacak olması, bunun her zaman bizim söylediğimiz, Sayın Bakanımız, Sanayi ve Teknoloji Bakanımızın özellikle 2018 yılından itibaren yürüttüğümüz kurumlarımızla birlikte, bu ülkemizdeki bu sürecin tüm paydaşlarıyla birlikte bu sürecin yönetiliyor olması, yani birlikte geliştirme, birlikte başarma yaklaşımıyla bu sürece bugüne ulaşılmış olması kurumum açısından büyük bir memnuniyet. O yüzden tüm SAGE çalışanlarımıza, bu süreçte emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere ASFAT Genel Müdürü Sayın Esat Akgün'ü davet ediyorum. Buyurun lütfen.
Sayın Bakanlarım, bu teslimat töreni diğer projelerimizde olduğu gibi ASFAT'ın Askeri Fabrikalar Genel Müdürlüğümüz ve fabrikalarımız ile oluşturduğu sinerji, ortak çalışma ve işbirliği yeteneği ile savunma sanayine katkıda bulunması ve Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ihtiyaçlarını istenilen düzeyde karşılayabilmesi bakımından çok önemlidir. Sayın Bakanım, desteklerinizle ASFAT, HGK-82 projesini ve üstlendiği tüm projeleri, sahip olduğu güçlü mevzuatı, kamu olmanın verdiği güç ve disipline ilave olarak özel sektör dinamikleriyle hareket edebilen esnek ve dinamik yapısı ve nitelikli iş gücü sayesinde paydaşlarımızın birikimlerini de kullanarak en düşük maliyet, en yüksek kalite, en kısa zaman ve en yüksek yerlilik oranı prensibiyle tamamlamayı hedeflemektedir.
Hassas Güdüm Kiti-82 projesi bilgi arzını yapmak üzere 3. Hava Bakım Fabrika Müdürü Tuğgeneral Ercan Erzincan'ı davet ediyorum. Buyursunlar lütfen.
Hassas güdüm kitleri havadan yere atılan genel maksat bombalarımızı güdüm yeteneği kazandırmak maksadıyla geliştirilmiştir. Kritik alt bileşenleri tasarım ve üretimi TÜBİTAK SAGE tarafından milli imkanlarla gerçekleştiren HGK-82 kitimiz, fabrikamızda kurulan üretim hattında üretiliyor olması 500 libre sınıfı güdüm kitinin de Türk Silahlı Kuvvetlerimize ve savunma sanayimizin dışa bağımlılığını ortadan kaldırmaktadır.
TÜBİTAK SAGE tarafından yerli ve milli olarak geliştirilen küresel konumlandırma sistemi Kaşif sistemine sahip ve %80'lere varan bir yerlilik ve millilik oranında üretilmiş HGK-82 Golden üretimi imzalıyorlar şu an. Devam edelim. Bu.